B5 vitamini yani pantotenik asit vücudumuzun enerji üretiminde ve metabolizmasında çalışanlardan biri. Yediklerimizi enerjiye çevirirken yağları, karbonhidratları ve proteinleri işleme sokuyor. Yani enerjini hissetmenin arka planındaki gizli destekçi B5'tir. Ayrıca hormon üretiminde de önemli bir rol oynuyor. Stresle başa çıkmamızı sağlayan kortizol gibi adrenal hormonların üretiminde B5 vitamini önemli bir rol oynar. Eksikliği çok nadir görülse de yorgunluk, baş ağrısı, uykusuzluk ve karıncalanma gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Günlük ihtiyaç yetişkinler için yaklaşık 5 mg. Kaynaklar oldukça yaygın. Et, tavuk, balık, yumurta, süt, yoğurt, avokado, mantar ve yulaf ezmesi, bulgur, tam buğday ekmeği gibi tam tahıllar B5 deposu. Kısaca, B5 vitamini vücudun enerji santralini çalıştıran ve hormonlarını destekleyen bir vitamin. Eksik olursa enerji ve stresle başa çıkmak zorlaşır. Yeterince alırsan her şey yolunda gider. Faydalı içerikler paylaşmaya devam edebilmem için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın.